Tarla kuşu ile yavruları. Küçük bir tarla kuşu varmış. Bu tarla kuşu büyük bir ovada yaşarmış. O yılda soğuk kış günleri bitmiş, ilkbahar mevsimi gelmiş. Ovadaki tüm canlılar ilkbaharla birlikte uykularından uyanmışlar. Hepsi de harıl harıl çalışıyor, yeni gelecek yavrular için yuvalarını hazırlıyorlarmış. Küçük tarla kuşu da yeşeren buğdaylar arasına yuvasını yapmış. Minik yuvasında üç küçük yumurta varmış. Onlara gözü gibi bakıyor, yuvasından hiç ayrılmıyormuş. Çok sürmemiş, yumurtalardan üç küçük yavru çıkmış. Yavrular çok sevimlilermiş. Sevimli oldukları kadar da iştahlıymışlar. Anneleri tüm gün yuvaya yiyecek taşıyormuş. Buna rağmen yavrular bir türlü doymak bilmiyorlarmış. Minik yavrular çabucak büyümüşler. Sık sık kanatlarını çırpmaya başlamışlar. Tam uçamasalar da annelerinin gözetiminde her gün uçma alıştırmaları yapmaya başlamışlar. Bu arada ekinler de sararmaya başlamış. Anneleri sık sık "Artık buradan gitme vakti yaklaşıyor." diyormuş. Dikkatli olmalıyız. Çiftçi geldiğinde ne konuştuğunu dikkatle dinlemeliyiz. Sonra biz de ona göre davranırız. Bir sabah çiftçi oğluyla beraber tarlaya gelmiş. Bu iş tamam, buğdaylar olgunlaştı. Komşulara haber ver. Yarın ekinleri biçmek için bizim tarlaya yardıma gelsinler, demiş. Tarla kuşu yuvasına dönünce yavruları telaşla etrafını sarmışlar. Çiftçinin komşularıyla gelip ekinleri biçeceğini söylemişler. Tarla kuşu gülümseyerek yavrularının başını okşamış. Telaş etmeyin çocuklar, bir şey olmaz, demiş. Ertesi sabah tarla kuşu erkenden yiyecek aramaya gitmiş. Yavrular da korku içinde beklemeye başlamışlar. Bir süre sonra çiftçi ve oğlu tarlaya gelmiş. Ama yardıma gelen hiçbir komşuları yokmuş. Babası oğluna, "Gördün mü komşuların bize ettiklerini? Kimse yardıma gelmedi. En iyisi akrabalarımızdan yardım istemek. Bugün onlara haber ver, yarın bu işi bitirelim. Ekinler iyice olgunlaştı artık."
Bu sözleri duyan yavrular iyice korkmuşlar. Annelerinin gelmesini sabırsızlıkla beklemişler. Anne tarla kuşu yuvaya ağzında yiyeceklerle dönmüş. Yavrularını telaşla görünce ne olduğunu sormuş. Duyduklarını bir bir anlatmışlar. Tarla kuşu yine gülümsemiş. Korkulu gözlerle bakan yavrularına, "Telaş etmeyin çocuklar, bir şey olmaz" demiş yine. Yavrular bu işten bir şey anlayamamışlar. Ama annelerine de güveniyorlarmış. Ertesi gün tarla kuşu yine yuvasından ayrılmış. Daha çok yiyecek bulabilmek için çok uzaklara gitmiş. Az sonra tarlaya gelen çiftçi ve oğlu yine kimseyi görememişler. Çiftçi, "Oğlum, akrabalarımız da yardım etmediler" demiş. Anlaşılan iş başa düştü. Malzemeleri hazırla, yarın gelip ekinleri biçmeye başlayalım. Tarla kuşu yuvaya döndüğünde yavrular yine telaşla etrafını sarmışlar. Duyduklarını annelerine bir bir anlatmışlar. Tarla kuşunun yüzü bu sefer asılmış. Hazırlıklarımızı yapalım. Yarın sabah erkenden yuvadan ayrılıyoruz demiş. Gerçekten de ertesi sabah çiftçi ve oğlu tarlaya gelmişler. Tarlanın bir ucundan başlamışlar sararan ekinleri biçmeye. Tarla kuşu da yavrularını yanına toplamış. Açmışlar kanatlarını, mavi gökyüzüne doğru havalanmışlar. Bir daha dönmemek üzere yuvalarından ayrılmışlar.